Merhabalar, ben 22 Ekim 1996 tarihinde Gaziantep'te dünyaya geldim. Yaklaşık olarak 3 yıldır üniversiteden, Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mimarlık Fakültesinden mezun olmuş bulunuyorum. Mimarlık yapıyorum, aynı zamanda müteahhit firmamız var. Bu şekilde hayatımıza devam ediyoruz. Enescan İnşaat ilk etapta babamla amcamın Can İnşaat adı altında 2000 senesinde Gaziantep'te kurmuş olduğu bir inşaat firmasıydı. 2016 senesine kadar onunla beraber devam edildi. 2016 senesinde biz kendi firmamızı kurduk. Babamla beraber. O da benim adımı vermek istedi. Bu şekilde bir firmamız kuruldu. Benim ismim Enescan, firmamızın adı Enescan İnşaat. Babamın ben sana bu firmayı kuruyorum demesiyle başlayan bir serüven. Ben hayatı bir tecrübe olarak gören birisiyimdir. Her ne kadar bazı şeylerin okulda da olsa tecrübe çok başka bir şeydir. Çoğu zaman, çoğu yerde okul değil, babamın deneyimleriyle bir noktaya geldik. Yani okulda öğrendiklerimizle bir şeyleri ilerletebiliyoruz ama deneyim çok başka bir şey. İnsanlardan yararlanmak, faydalanmak, hele böyle bir deneyim önünde olduğu sürece ondan bir şeyler almamak zaten ahmaklıktır bana göre. İkisini harmanlayıp biz farklı bir levele çıkmak istiyoruz. İlk baştaki hedefimiz biz bu ülkeye, bu insanlara hizmet etmek için bu sektörü yapıyoruz. İnsanlar daha güzel, daha kaliteli evlerde yaşayabilsin istiyoruz. En büyük gayemiz, hedefimiz budur. Bu ülkeye hizmet etmek bizim için başlı başına bir görevdir. Bizim görevimiz de şu anda insanlara barınacak, temel ihtiyacı olan barınmayı karşılayabilmek için yapmış olduğumuz bir iş, sektör yani. Yani şu zamana kadar yapmış olduğumuz 50-60'a yakın projemiz vardır. Aklıma gelen gelmeyen. Konut da yaptık, ticari dükkanlarımız da var, ofis de yaptık, idari binalar da yaptık. 2+1, 3+1, 4+1, 5+1 her türlü insana ulaşabilmek adına farklı farklı projelerden yararlandık. Hepsini insanların hizmetine sunduk. Bu cümlenin ilk başında söylediğim gibi insanlara hizmet etmek için, bu ülkeye, bu bayrağa hizmet etmek için çabalıyoruz. Kendi memleketimizdeki insanların bazı huylarını, bazı isteklerini araştırıp bazı işlere giriyoruz biz şu günde. İnsanlara sorduğumuz zaman da artık insanların temel ihtiyacının yeme içmeden çok tatil beldeleri, böyle bu tarz güzel semtler, güzel projeler istediğini, böyle bir ihtiyacın oluştuğunu öngördük. Nitekim en yakın Şehrimiz Mersin. Gaziantep'lilerin yoğun ilgi gösterdiği, yazlıklarına gittiği, orada çok güzel bir ortamın oluştuğunu gördük. Bunu dedik Antep'te neden yapmayalım? Malum insanlar artık zaman bulamıyorlar. Yani evlerine zor yetişiyorlar. Dedik biz bu konsepti Gaziantep'te canlandıralım. Gaziantep'te insanların beğenisine sunalım. Bu şekilde başladık bu yola. İnsanların da şu anda yorumlarını alıyoruz. Gayet memnunuz. Biz de girdiğimiz, yaptığımız işten gayet memnunuz. İnsanlara bir aile gibi yaklaşırız. Para kazanmak bizim için her zaman ikinci plandadır. Biz önce insanları kazanmak isteriz. Çünkü bizim için hayat bir gün değil, ticaret bir seferlik değil. Her zaman bir insanı kazandığımız zaman o insanın cenazesine de gitmemiz lazım, düğününe de gitmemiz lazım. O da aynı şekilde bizimkine gelmesi lazım. Çünkü hayat insanlarla güzel, çevrenle güzel. Biz en başta, ilk başta önceliğimiz satış değil, insan kazanmak, dost kazanmak. Baydoor'la 2016 senesinde ilk çalışmaya başladık. Daha öncesinden de geçmişimiz vardı, kendilerini tanıyorduk. Kısmet olmuyordu. 2016 senesinde iş merkezi projemiz vardı Mücahitler Mahallesi'nde. Orada tanışmış olduk. İyi ki tanıdık kendileri. Çünkü günümüzde çok esnafa güvenemiyorsun veya insanlar verdiği sözleri tutmuyorlar. Ve bunu gayet normal bir şekilde yüzleri tutuyor, gelip sana söyleyebiliyorlar. Ama BAYDOOR insana güven veriyor. Biz konuştuğumuz zaman ne konuştularsa her zaman arkasında durdular. 2 yıl önce konuştuğumuz şeyi 2 yıl sonra kabul ettiler. Ya biz kendileriyle çalıştığımız için mutluyuz. Hem verdikleri sözleri sonuna kadar arkasında duruyorlar, hem de bize güven veriyorlar. Yaptıkları işin kalitesi zaten ortada. Her zaman markayı tercih etmek lazım. Bizim için de BAYDOOR mobilyada bir markadır yani. Yani çalışma sistemimiz Baydoor'la iki tarafın da kazanmasıdır temel amacımız. Çünkü en başta konuştuğum gibi bizim diğer firmalardan farkımız hem satmış olduğumuz insanlar hem çalışmış olduğumuz insanlarla bir aile kurmak isteriz. BAYDOOR da bizim için bir ailedir. Temel amacımız hem onların hem bizim ikimizin de kazanmasıdır. Bu zamana kadar hep anlaşmalarımızı temelden yaptık proje aşamasında. Normalde bu iş, mobilya işi son kalem işlerdendir. Yani bir sektörde bağlayabileceğim belki de son kalemdir. Ama biz ilk bağlıyoruz. Çünkü bunun başlıca sebebi Baydoor'un bize vermiş olduğu bir güvendir yani. 2 yıl önce de olsa, 5 yıl önce de olsa konuştukları lafı yutmuyorlar. Onun arkasında duruyorlar. Bundan dolayı biz Baydoor'u tercih ediyoruz. Bir tek kelimeyle özetlemek istiyorum. BAYDOOR güvendir.